Efendim abi. Neredesin? Dışarıda bekliyorum abi. Dolaşma buralarda. Git bir daha da gelme tamam mı? Ne oldu? Elinin körü oldu. Biz bir şeyleri düzeltelim diye uğraşıyoruz. Sen bozuyorsun. Abi ya affedersin ama Menekşe'yi görmem lazım. Gördün bitti. Şu iş bitene kadar da gelmeyeceksin buraya. Kızın başını daha beter sokma. Tamam. Abi. Ne çıkıyorsun? Gel içeri. Gittiniz gelmediniz. Merak ettim. Babam nasıl? İyi yok bir şey. Halil'dir. Ver şunu bana. Ver dedim. Hı? Halil ben sana ne dedim? Abi ben... Ya tamam tamam gidiyorum işte. Menekşe'yi söylemek istedim. Söyle kapat. Zırt pırt çaldırıp zor durumda bırakma beni. Al. Alo. Canım. Hı -hı. Pansiyona gidiyorum ben. Tamam. Bak ara beni ha. Habersiz bırakma çok merak ederim sonra. Ararım. İyi geceler. İyi geceler. İçerimi aldılar oğul. Evet. Menekşe. Günaydın. Nasılsın? Ben iyiyim. Sen nasılsın? Yorgunum biraz. Gece bir sürü test yaptılar yine. ay, canım benim. Canın yandı mı çok? Yo. Menekşe. Yanında olamıyorum. Elini tutamıyorum. Kahroluyorum. Sabredeceğiz Halil. Sabretmek zorundayız. Biliyorum. Sen ne zaman gideceksin? Senin durumun belli olsun. İyi olduğunu bileyim. Güvende olduğunu bileyim. Sonra. <laughs> Bir dakika. Menekşe. Efendim. Kızım merak <laughs> ettim. Çık bak. Sonuçlar belli olmuş. <laughs> Kapatıyorum. Sonuçlar belli olmuş. Alo Menekşe. Alo Menekşe. ver bakayım. Olumlu dediler. Yani? Her şey uyuyor mu? Verebiliyor musun? Oh. <laughs> Çok şükür. <laughs> Sen nasıl bir evlatsın böyle? Nasıl bir kalbim var senin yavrum? <laughs> ama abim iyileşecek yavrum annem <laughs> <laughs> Allah'a bin şükür. Allah'a nerede? Odasında. Dokularımız tutuyormuş. Ha? Hı. Doktor Allah'a için toparlandı. Hemen ameliyata alabiliriz dedi. Beklemeye gerek yok yani. İyileşeceksin. Allah menekşeden razı olsun. Onun sayesinde... Ka kantine gidiyorum ben. Bir şey isteyen var mı? Hasan baba? Hayır. Ne yazıyor bu kağıtlarda? Bir türlü bir şey anlamıyorum ki. Aman anne, doktor anlıyor ya. Sen anlayıp da ne yapacaksın? <laughs> Abim sevinmiştir şimdi. Sevinmez mi? Birazdan tahlil için alacağız sizi. Hani bitmişti bütün testler? Bitti dediler. Nakille ilgili değil, merak etmeyin. Ameliyat için. Ay ödüm koptu. Kızım Efendim? burada bütün doktorların imzası var. Kadın doğumcu diye bir şey yok. Hani o da bakacaktı? Var teyzeciğim. Sinekolog diye yazıyor bakın. Ha. Şeyde yazıyor mu burada? Bu kız kızı olan kızdır diye. Ha. Virgo İşte bakın. Öyle mi deniyormuş? Evet teyzeciğim. Hmm. Anne nereye? Dur sakin. dur. Oturun. Tansiyonu da bakacağım. Doktor hastanız çok şanslı dedi. Abi. Benimine çıkışa götür. Gitmeyeceksin. Hiçbir şey borçlu değilsin ona bu hale gelmene o sebep oldu. Baba ne diyor sen hala? Al, al bak şunları. Oku da utan utanman varsa. Ne bu? Menekşenin temiz kağıtları. Tahlillerinin suretleri. Dakika başı o herifin koynuna girdi deyip duruyorsun. Oku bakayım kimin koynuna girmiş. Yazıyor işte burada. Menekşe hala kız olan kız. Söylediydik de inanmadıydın. İşte sana kapı gibi doktor raporu. Gerdek gecesi Menekşe'nin elini kesip... ...işareti gerdek bohçasına koymuş bu soysuz. Yalan söyledi. Hepimizi kandırdı. Al işte. Al işte bu da belgesi. What are Gördün mü soysuz dediğin kızı? Namussuz dediğin, kahpe dediğin kızı gördün mü? İt dediğin adamın nasıl bir adam olduğunu anladın mı şimdi? Elini sürmedi o kardeşime. Gözüyle seviyor beni şeyi. Gözüyle. Ne diyorsan lan? Bu kızın canını almaya kalktın sen. Namusunu temizleyeceksin diye ne hale getirdin çocukları? Al işte sana namusumuzun ispatı, Melekşe'nin de, Halil'in de, oh, benim de namusumuzun ispatı, Melekşe'nin menkaatinin ispatı! Yalancı. Yalancılar. Sahte rapor aldınız değil mi? Kaç para yedirdiniz doktora? Acıyorum lan sana. Sen de mi bir oldun bunlarla? Ha, tabii, herif zengin diye yaptınız değil mi? ...şimdi allayıp pullayıp ona vereceksiniz değil mi? Defol! Defol! Yürü hayvan! Yürü! Yürü! Yürü rezil defol git buradan! Yalvarda yalvarda geberteceğim seni. Biliyorsun değil mi? Yürü! Yürü lan! Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.